Orhan Erdemir'in işareti, mücadele başlıyor. Serkan'ın ortası, gol tehlikesi, Tetteh! Ve top ağlarda Tetteh golü atıyor. Okan'ın gol sevinci görüntüde. kırk dokuzuncu dakika, Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. İşte gol, son vuruş Tetteh'ten. bir sıfır üstünlük sağladı Çaykur Rizespor. kırk dokuzuncu dakika, Tetteh'in attığı gol. Didava, Didava'nın ortası. Sekti top. Hüseyin o bölgede. Hüseyin, Hüseyin'in pası. Engin vuruyor ve top ağlarda. Engin golü atıyor. Skor bir bir, dakika elli altı. Engin'le eşitliği buluyor Kocaelispor. Güvenç Kurtar görüntüde. Ve golün gelişimi bir kez daha ekranlarınıza yansıyor. Hüseyin'in pası gerçekten güzel. Topu ağlara gönderen Engin. Okan Tetteh'e doğru. Ahmet Arslaner. En direkt vuruş dedi. Maçın hakemi Orhan Erdemir. Artık saniyeler var. Ve doksan dakikanın bir birlik eşitlikle bittiğini işaret ediyor Orhan Erdemir sevgili seyirciler. Tetteh. Güzel paslar. Çok güzel bir vuruş. Az farkla top dışarı gidiyor. Şener görüntüde. Şener Aşkaroğlu altın gole çok yaklaştı Çaykur Rizespor. Koray'ın ortası. Okan. Okan indirdi. Vuruşu etkili değil. Son beş saniye benim kronometreme göre. Ve Orhan Erdemir uzatma bölümlerinin de bittiğini işaret ediyor sevgili seyirciler. Bir birlik skor var. Artık her şeyi penaltılar belirleyecek. Serkan. Serkan'ın vuruşu bir sıfır penaltılarda üstünlük sağlıyor. Çaykur Rizespor Serkan'la. Orhan Erdemir işaretini veriyor. Faruk vuruyor, top dışarıda. Faruk topu out'a gönderiyor. Avantaj Çaykur Rizespor'da. Ahmet Şahin kalesinde dikkatli. Recep topun gerisinde. Orhan Erdemir işaretini verdi. Recep vuruyor, gol. iki sıfır yaptı. Çaykur Rizespor penaltılarda durumu. Engin vuruşu, gole izin vermiyor kaleci Murat Yiğiter. Okan geliyor. Okan'ın vuruşu top ağlarda. üç sıfır. Rat kalesinde Lazarov top ağlarda üç bir oluyor. Çaykur Rizespor. Koray geliyor, vuruşu ve Çaykur Rizespor yarı finalde. Çaykur Rizespor yarı finalde, penaltılarda skor dört bir sevgili seyirciler.